Tekrar merhaba arkadaşlar. Selin'in günlüğü kanalına hoş geldiniz. Selin ve Derin Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Şimdi Selin'in haberi yok. Kardeşiyle oyun oynuyor. Benim ona sürprizim var. Selin gözünü kapat. Seninle bir oyun oynayacağız annem.
Anne ne oldu ya? Sabahtan beri beni çağırıyorsun.
Sana bir sürprizim var Selin.
İstemiyorum.
İstemiyor musun?
Ne sürprizi? Bu, bu ne ya?
Evet, bu sürprizim Selin. Kapat gözünü.
Bu ne?
Hemen de görüyorsun ya.
Görmüyorum hiçbir şey. Ay bileziğim düştü. Nerede?
Ne biliyor musun bu? Çok eskiden oynadığımız bir oyun.
Ya ne?
Çok eskiden.
Ahşap blok.
Hemen de gördün değil mi seni seni?
Hayır. Hayır.
Evet.
Şurada bunlardan oluyor.
Bak. Sonra da Tetris oynayalım.
Hayır, bunlardan oluyor.
Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musun Selin? Burada iki cins ahşap blok vardı. İki cins annem. Bunlardan, bunlar renkli, şunlar da şey renksiz olanlar. Şunlar küçük olanlar. Ayıralım bunları bir öncelikle.
Bundan.
Onlar da hatta üç çeşit doğru.
Anne ama çok az.
Bu da bu da farklı bir şeyinde.
Heh, burada da var.
Bunları şöyle ayıralım.
Dur şurada bulayım.
Şuraya koy bunları, ayıralım annem.
Heh, burada da var. Bu.
Tamam. Ben de şu, sen ne yap biliyor musun?
Burada da var.
Sen o uzun renklileri ayır. Ben de şu sade renksiz olan küçükleri ayırayım. Bunları ayırayım ben de. Derin de burada. Deroş da burada.
O da olmayacak.
O da gördü. O da oynasın.
Anne şundan olayalım.
Tamam, sen onları ayır.
Büyük.
Büyükleri. Ben de küçükleri ayırayım annem.
Küçükleri buraya.
Buraya mı?
Buraya.
Tamam.
Hayır buraya. Ben küçükleri ayırayım, sen büyükleri.
Ben büyükleri mi ayırayım?
Heh, hayır.
Eh. Ee, bir karar ver.
Sen büyükleri.
Ben büyükleri ayırdım.
Ben sana atıyorum sen. Ben de küçükten.
Yavaş, kardeşimin kafasına gelmesin, tamam mı? Ben de seçeyim bunlardan.
Çünkü bu daha tehlikeli. Sonra da bundan olur.
Derin. Ne yapıyorsun sen? Annesinin kuşu.
Anne.
Annesinin kuşu. Biz Abboş'la oyun mu oynayacağız şimdi? Abboş'la oyun mu oynayacağız biz şimdi? Benim bal kızım. Bal kızım. Bak almaya çalışıyor. Selin gelecek. Selin, Selin, Selin. Hadi gel. Gel anne. Aldı. <laughs> Aldı, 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 aldı. Yerim ben seni.
Bu ne? Bunu boyamışım.
Ne o? <laughs> Boyamışsın. O küçük ama o. Küçük. Ya Selin sen nasıl seçtin ya? Niye oraya koydun?
Dur.
Hangisiyle oynayacağız biz ilk?
Bunda.
Bunlarla mı oynayacağız? Tamam. İnşallah kaybetmemişindir. İnşallah kaybetmemişindir. Çoğu duruyordur.
Hadi gel de al. Renkli renkli hoşuna gitti değil mi? Gel. Hadi gel al. Gel al annem, gel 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 gel. Gel benim bir tanem.
Hadi kuralım, kuralım.
Gel benim bir tanem.
Anne renkli renkli kuralım mı?
Ama nasıldı biliyor musun? Nasıl yapıyorduk biz biliyor musun annem? Unuttun mu? Üç tane böyle koyuyorduk. Şimdi üç tane de paralel koyacaksın üstüne.
Dur dur. Şimdi bunu.
Hayır, ters koyacaksın. Hayır, şöyle koyuyordun ya. Şöyle. Bir tane bunu da al. Böyle. Şimdi bunun üstüne tekrardan farklı bir tane renk.
Ya anne.
Aşağıdaki gibi yapacaksın.
Dur ya olmadı, yeniden yapacağım. Böyle koy.
Evet. Onları yan yana koy.
Dur.
Bekliyoruz Selin arkadaşlar dizmesine.
Bakın Başak bunda da boyamış.
Başak mı boyamıştı onları?
Maş.
Maşak değil onun adı. Başak.
Maşa.
Ah, Mia buradaymış.
Anne, anne, bak anne, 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 Başak boyamış.
Hadi gel bak, emekleyecek Selin. Ha. Ha. Şimdi hangi renk yapacağın üstüne? Aferin, öyle gidecek. Ha ha, doğru. Bak doğru yapıyorsun.
Oy.
Evet.
Arkadaşlar bir de kusura bakmayın, korona var.
Ney var? Ne alaka?
Korona.
Burada mı korona?
<laughs> Evet dedin. Aa baş. <laughs>
<laughs> Montumuzu tabii çıkarttık, yerlere attık öyle. Derin de şimdi onları tutuyor, ağzına götürüyor. Isır annem, ısır annem.
Anne yakın, ya, yakınlaşsana biraz.
Ya Selin ne yaptın ya? Onu niye koydun? Yakınlaştın.
İyice. E sen sen.
Tamam yakınım. Ne yapayım? Daha ağzının içine mi gireceğim? Bunu yanlış koymuşsun ama. Bu renk değil. Ama şimdi yine turuncu yapmışsın. Turuncu değil. Hayır, farklı bir tane renk yapacaksın.
Sarı.
Sarı yap. Hı. Bak tamam, şimdi doğru dizdin. Bunları da sen boyadın değil mi?
Sarı.
Ne yapmaya çalıştın senin bunları boyayarak?
Boyarak eşek yap.
Turuncu renk mi yapmaya çalıştın anne?
Hı hı.
Hmm. Şimdi üstüne hangi renk?
Uuu.
Mavi yapmadın.
Oy. Çocuk arkadaşlar küçük boyalarımız yaşandı.
Ne yaşandı? Küçük bir aksilik yaşandı arkadaşlar. Hayır, ters koyuyorsun. Yine anlamadın Selin. Ya artık kızacağım vallahi.
<laughs>
Yeşil renk, sadece yeşil renk. Hangi renk istiyorsan tek onunla devam et. Hayır, renkli yapmıyorsun. Renkli olmuyor. Hangi renk yapacaksın sen buraya? Yeşil. Yeşilse de yeşil devam edeceğim buraya. Yeşilleri koy.
Oy.
Yanına da koy yeşili. Biraz hızlı. Biraz hızlı. Bu ne böyle? Ben sana yardım edeyim dur. Beraber yaparsak hızlı yaparız. Arkadaşların da çok beklememiş olur değil mi arkadaşlar? Şunu koyuyorsun şuraya.
Ben de yapacağım.
Şöyle.
Şimdi şimdi bu renk bu.
Hangi renk? Tamam. Böyle koyuyorsun.
Ben koy.
Hızlı.
Onu koyuyorsun.
Dur şurayı bir düzelteyim güzelce.
Tamam.
Anne ne güzel oldu, renkli renk. Ya ama sen bozuyorsun.
Tamam. Ben, anneler bozmazlar. Anneler en güzelini yaparlar. Şimdi hangi renk? Sarı yapalım şimdi de.
Sarı yaptık ya.
Sarı. Yap. Bir daha yap. Sarı.
Derin burayı iyice çekmişsin yavrum.
Sarı.
Kırmızımız kalmadı anne.
Tamam, maviden devam et. Hayır, kırmızı. Ay Selin. Hangi renk varsa yanına o renkten devam ediyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, yaptık. Bayağı bir yüksek oldu. Biraz sonra oyunumuz başlıyor.
Yok. Ve gidiyoruz uçağa.
Hadi bakalım, devam et. Neyse şöyle yapıyoruz. Şurasını da şöyle yapıyoruz.
Şunu koy kırmızı.
Koy bakalım, tamam. Neyse, gerçi bunlardan kaç tane eksik? İki tane bundan eksik. Şu turuncular tam. Turuncudan koy. Sarıdan iki tane eksik. Biz bunlardan tekrardan yeniden almamız gerekiyor arkadaşlar belli ki. Evet. Şu turuncuları koy. Ama yıkmadan koy. Dikkat et. Koy koy, onlar da dursun üstünde. Koy, onlar da üstünde dursun.
Hızlı değil miyim? Yıkılıyor diye.
Hayır vallahi hiç hızlı değilsin. Dediğimi tam zamanda yapmıyorsun.
Ben normalde çok hızlıyım.
Biraz hızlı ol. Evet.
Ha bitti. Ne oldu?
Şimdi arkadaşlar e, bak burada sarı, turuncu, kırmızı, mavi.
Önce ben. Önce, önce ben çek.
Tam ben söyleyeceğim hangi renk istediğini. Mavi, mavi çek. Mavi geldi sana diyelim mesela.
Hayır ben kırmızı.
Bizim bir şeyimiz vardı. Ee, ne o? Zarımız vardı. Zarın üstünde renkler yazıyordu. Kim hangi renk çekecek diye. Düşürmeden çekeceğiz. Bu oyunun kuralı tamam. Evet, çektiğini yukarıya koyacaksın.
Şimdi sen çek. Anne şu güzel görünüyor. Şu.
Bakalım.
Şu. Bak turuncu. Şuradaki aradaki.
Ben alacağım ama Selin.
Anne şu şuradaki.
İyi, aferin bana gösterdin. Çekil oradan. Çekil bakalım.
Ben vereyim. Al al. Ay ay ay.
Ha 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 ha.
Heh, şimdi ben.
Ben çektim. Şimdi sıra sende. Aldın mı? Oo, bravo. Ben gördüm. Orada bir tane sarı boştaydı ama neyse ben sana... Onu da ben çekeceğim be. Çekil, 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 çekil.
Şu anne.
Evet, çektim.
O turuncuyu bırak. O sarıyı almayacak.
Tamam, şimdi sıra Selin'de.
Mavi.
Aferin sana. İyi çekiyorsun.
Metro gibi.
Ne gibi?
Metro.
Metro çikolata gibi mi aynı? O mu aklına geldi?
Çek bakalım.
Aa, burada çıkmış bir tane turuncu var. Hile değil değil mi?
Ben de çık.
Bekle. Şimdi bunu koyduk üstüne.
Ben de çıkacağım.
Şimdi sıra sende.
Hiçbirisi çıkmıyor. Yok. Anne nasıl alacağım?
Bilmem.
Hiç çocuğuna bize sahip değiliz.
Bilmem. Bu bir yarışma. Rekabet içindeyiz burada seninle. Bence olmayacak bir şey çekti. <laughs> Neyse tamam, tamamen düşmedi.
Bir, bir dilimi, şu, şu dilimini alıyorum. Bu sayılmaz anne. Tamam mı?
Tamam, devam edelim buradan.
Hayır, oradan almayacaksın.
Üstten almayacağım, evet.
Al bak.
Ya sen niye çektin? Ben çekecektim.
<laughs>
Neyse.
Ben de.
Aldın değil mi? Seni seni seni.
<laughs>
Aa, şurada bir tane kırmızı var boşta bence. Çek bakayım elini. Elini çek bakayım annem.
Ben sana atayım şurada. Anam!
Aldım.
Ben de alacağım.
Şimdi sıra sende.
Anne nasıl alacağım? Hiçbirisi kalmadı. Lan! Ya.
<laughs> İkinci defa yıktı.
O dilime çıktı.
<laughs>
Şu anne bak, bu kendiminkiydi.
İkinci kez yıktın. Şimdi bence tamamen dağıtacaksın sen burayı Selin.
Ben.
<laughs> Ya ne yaptın ya?
Aldım, aldım.
Hep yıktın ya Selin. Böyle mi olur? Kız Deroş, sen nereye kadar gittin?
Tamam mı?
Bay bay.
Aa!
Aa.
Hadi yeniden. Hadi, hadi, hadi. Çok.
Bence ne yapalım bu sefer biliyor musun Selin? Şu renksizlerden yapalım. Renksizlerden, şunlardan. Olur mu? Sade renk küçükler var ya.
Hayır.
Bunlar mı? Ama böyle renkleri yan yana getirmiyorsun. Aynı renkler. Yoksa oyun olmaz.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, tekrardan başlıyoruz. Arkadaşlar biz o yıkılan bloğumuzu tekrardan inşaat ettik. Ee, şu an ee, az kaldı. Tekrardan oynayacağız biz Seloş'la şimdi. Ha, ters koydun yine.
Şimdi.
Şaşkın.
<laughs>
Tersi yönünde şaşkın. Şaşkın bu ya. Derin.
Arkadaşlar size bir tane daha bir şey. Biz çok yorgunduk, eve geldik. Sonra da öyle oldu. Anne saçlarım çok çok gözüme geliyor.
Aa, Selin uzatana kadar. Oho.
Bunu takacağım.
Tamam tak. Çok güzel oluyor sana. Çok yakışıyor. Benim kızım tacı çok seviyor arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz?
Biraz daha saçımı yüksek.
Selin taç takmaya bayılıyor.
Evet, en, özellikle Mickey Mouse, hem de boynuzu var.
Boynuzu mu var?
Şuraya koy.
Şuraya koyalım. Bu sefer ilk ben başlayacağım, tamam mı Selin? Ters.
Kırmızı.
Ters yönünde. Ters ters ters. Ters yönü nasıl oluyor? Evet. Ya şöyle yanına ben koydum. Sen koy.
Bunlar da artık beraber.
Tamam, üstüne koy. Aa, yine ters koydun. Ha, evet öyle koyacaksın. Aynı şekilde üst üste koymayacaksın. Tam tersi koyacaksın.
Ne yapıyorsun annem?
Ya bu niye elektriğe gidiyor?
Küçücük. Küçücük gitmiyor.
Elini yiyor.
O emekleyecek artık arkadaşlar. Emekleyecek ama birazcık daha zamanı var sanki. Zorluyor kendisini iyice.
Arkadaşlar oldu bitti.
İlk ben çekiyorum, tamam mı?
Anne şuradan çık.
Bekle. Ama sen karışmıyorsun.
Şunu mavi şu.
Hayır, ben çekerim, sen onu çek.
O. Ya anne şunu çek.
Hayır, ben istediğimi çekerim. Sen karışma.
Bu da. E ben de alacağım. Şimdi ben. E ben.
Şimdi sıra sende. Allah gitti, nerelere gitti. Allah kafasını vuracak.
Ay, lan.
Yavaş. <laughs>
<laughs> Ya.
Ya sen yavaşlık niye yapıyorsun? Ay sana, ay sana. Al sen de oyna bunlarla, gel.
Ya sabahtan beri çıkartıp duruyor vallahi.
Selin bu bir var ya emeklesin. Ah bunu çıkartıyormuş Selin buradan. Bu bir emeklesin var ya, bize neler yapacak.
Dur bak anne bak çıkardıklarımızı kenara at.
Kenara koy. Aa yok, kenara koyma. Üstüne koy Selin.
Ha.
Ama üstüne koyarsan oyun bitmez. Ne güzel böyle uzun bir oyun olur. Ama yine böyle değil, böyle. Evet. Şimdi bende sıra, sende değil.
Anne çok anne oradan almasan iyi olur.
Ben alırım.
Çilek, çilek anne sen çilek diye aldın değil mi? Şimdi ben.
Hadi şimdi sıra sende. Aferin kız. Aa, yavaş yavaş yavaş, tamam, ben düzelttim.
Ay anne düzeltelim.
Aldığın üste koy.
Ama çok geriye kaydı.
Ben de alıyorum. Aldım. Aldığım üste koyayım.
Ben de çıkartıyorum arkadaşlar.
Şimdi sıra sende.
Ya anne ben hiç çıkartamıyorum.
Aldığını üste koy. Aferin sana Selin. Bravo.
Benim aklım saçtı. Ya anne çıkartma ondan.
Aa ben buldum. Elleme elleme, sakın elleme. Hop aldım.
Ben de aldım.
Sen de mi aldın? Tamam, koy sen de yanına. Bir dakika. Şunlar düzelseydin.
Birleştir.
Şimdi.
Anne sonra bundan da olayalım.
Heh. Şimdi.
Bak.
Heh. Onlar da tamam. Şimdi ben aldım. Ay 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 Selin. Çok heyecanlı. Selin, Selin, Selin. <laughs> Ya iyi de Selin, ben alırken sen niye alıyorsun?
<laughs> Seviyor.
Ya ama sırasıyla hayır. Sıra bendeyken elleyemezsin, o zaman cezalısın. Yıkarım tekrardan oyunu bak. Hepsini yıkarım. Tamam mı? Ben alırken sen alamazsın.
Ceza.
Sen alırken de ben alamam.
Tamam.
Şimdi sıra bende. Ellemiyorsun. Sen çünkü aldın.
Alttan alırsam tehlikeli olur.
Anne.
Şurada boşluk da var. Evet, aldım bak. Şimdi sıra sende, bekle. Dur dur. Ne oldu Derin?
Ha? Anne, anne, anne.
Ne oldu annem? Heh.
Şunu ben.
Yukarılardan da alabilirsin senin koyduklarımızdan. Aferin sana, aldın.
Aşağıdan aldım.
Evet.
Ya bu niye?
Al kardeşine bunu ver. Yine gitti oralara.
Yine mi gitti lan? Senin boynunu yakalayayım lan.
<laughs>
Anne, oyunu ben kazandım.
Sen kazandın annem. Alkışlıyoruz Derin arkadaşlar. Pardon ya Selin'i. Alkış. Çat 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 çat.
Ya şuraya otursana lan. Bak, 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 bak beni yorma, gebertirim seni.
Yavaş ama yavaş. <laughs> Tamam.
Sallama şöyle yaparım.
Allah, içecek mi çay yapıp da bunu? Çok yordun ama ya.
Ayaklarından da çekelim. Al bunu, al, al. Bizi de rahatladı.
Bağırma. <laughs> Geri geri emekliyor.
Ya beni yorma.
Alamıyor. Tamam al. Hadi biz de küçüklerle oynayacağız bu sefer.
Almayacak, almayacak.
Küçüklerle oynayalım. Bakalım bunda kim yenecek küçüklerde?
Bunları dedim. Aa, hepsini aldı ya.
Yavaş. Yavaş at da yüzüne gelmesin, tamam mı?
Anne bu sefer bunlar da oldu yalnız.
Hepsi. <laughs> Tetris mi oynayacağız? Nasıl oynayacağız? Ama bunun bir tane şeyi vardı böyle.
Ya hayır, ona, ona, anne ona boş ver.
Ee, nasıl oynayacağız bunu biz Selin?
Oluruz. Ya dur da hepsini git.
Dur dağı mı? Sen Karadenizli misin? Dur dağı.
Ah, bu kadar. Bu kadar hadi.
Hadi bakalım.
Olur. Hadi.
Ne yapalım?
Ya Petris oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Petris.
Tetris mi onun adı? <laughs> Tetris.
Ya hadi.
Hadi bakalım, yap bakalım. Sen yap, sonra da ben yapayım.
Ya sen de.
Önce sen yap. Danat, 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 danat. Şurası olsun, zemin olsun, tamam mı? Hadi bakalım oyna. Yap. Nasıl yapacağım? Hayır bak sen bana bak.
Bu ne harfi?
Hangi harf? Trenin T, T.
T'nin T'si.
T harfi. T, T.
Hadi, hadi.
Trenin T'si. Bu hangi harf Selin? L. L.
Hadi, hadi oluyoruz.
L.
Hadi.
<laughs> Harfleri öğrenmeyi de hiç istemiyor yalnız bu kız. Hadi bakalım bak şöyle yapacaksın Selin, bak şöyle. Mesela şunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabilirim. Mesela şunu şunu şöyle yapabilirim.
Dur, dur. Bunu da buraya. Bunu da.
Evet, onu öyle yaparsın. Sonra şunu şöyle yapabilirim.
Hayır.
Niye hayır? Evet, noktayı oraya koyabilirsin. Bu bunun değildi şaşkın. Bu bunun.
Bu.
Aa!
Bu.
En güzel. Aa, onu koyarsak o uzun olur. Koy bakalım onu ne yapacağız? Şunu koysak.
Güzel. Ama bak yağ kalmadı.
Aa, bir dakika. Şöyle yapsak. Şunu şuraya koysak.
Şu.
Aşağı.
Yanlış oldu. Olmadı.
Bu bence ağlamıyorum.
Tekrardan yapalım. Ya oynayalım ya. Ne güzeldi aslında.
Hayır ağlamıyorum.
Kim yapabilir acaba? Oynayalım mı Selin? Gerçekten çok güzelmiş o.
Ama bunun yarısı eksik.
Aa, kafasını bak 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 şuna bak şuna bak. Neler yapıyor.
Hadi.
Ablasının oyuncaklarına neler yapıyor.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi bununla oynayalım bir de.
Hadi dur getir.
Evet arkadaşlar, biz ikinci bloğumuzu yapmaya geçtik. Hızlı bir şekilde sizin için yapıyoruz.
Ama deli de oynayamıyor. Aa, aa, aa.
O artık sıkıldı bence ablası.
Ya ben... Arkadaşlar oldu hadi.
Evet arkadaşlar bakın. Selin çok güzel bir şekilde sizin için hızlı hızlı dizmeye devam ediyor. Şimdi biraz sonra bitecek. Biz sonucu göreceğiz.
Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar. Ee, Selin bunların hepsini çok güzel bir şekilde dizdi. Başla bakalım hadi Selin.
Ama çok yumuk hemen düşüyor.
Evet ya, bu çok yamuk oldu.
Bence öteki.
Eğri büğrü diş gibi oldu. Neyse bir yapmaya devam edelim bakalım.
Dur şansa bak bundan olur.
Tamam. Ah, ben aldım. Bir tane aldım. Şimdi sıra sende. Aa! <laughs> Derin hepsini halletti. <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Derin.
Selin Günlüğü kanalına. Arkadaşlar biz sizleri çok seviyoruz. Selin Günlüğü kanalına, Selin de Derin Kardeşler kanalına abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne hadi biz de oynayalım.